Yazlık örgü malzemesi alışverişimi inceliyoruz. Temu'dan aldığım tüm aksesuarlar ve bir tığ işi öğrenme kiti. Önce kitle başlayalım. Kutunun içinden önce her bitkinin nasıl örüleceğini tek tek anlatan kitapçıklar çıkıyor. İçindeki Q R kodla eğitim videolarına ulaşabilir ve tığ işi örgü örmeyi öğrenirken kendi amigurumi bitki setinizi oluşturabilirsiniz. İğnesinden ipliğine gereken her şey bu kutunun içinde var. Bence kendinize bir hobi hediye etmek isterseniz bu kite mutlaka bakın. Çanta yapım aksesuarlarına geçiyorum. Bu bir set. Altta çok kaliteli ayaklı beyaz bir tabanı var. Askısıyla birlikte geliyor. Projesine başladım bile. Sonraki ürünüm düğmeler. İncili, taşlı, hepsi çok şık. Onarlı gruplarla yüz tane. Favorim tabii ki kalpli inci. Olmazsa olmaz çanta askıları. Örgü askılar biliyorsunuz sarkıyor, uzuyor diye bu dörtlü seti aldım. Çok kaliteli çıktı. Bir de bunların ne olduğunu biliyor musunuz? Şu burslu çantaları yaparken kullanılan şeyler. Aç kapa yapmak için hani. Hemen denemeliyiz. Sonraki ürünler plaj çantası kanvasları seti. İki tane almışım. Bayağı büyükler. Üstelik bunlarla çanta yapmak için örgü örmeyi bilmenize gerek yok. Beğendiğiniz ürünleri otuz üç T L gibi bir fiyata satın almak için profilimdeki linkten Temu uygulamasını indirip ekrandaki kodu arama kutusuna girmeniz yeterli. Ekstra indirimler de var.